Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size Zula'da sadece 1000 Zula parasına sınırsız Mehmetçik almayı göstereceğim. Yani bu kesinlikle hile falan değil. İlk öncelikle Zula Pass'a giriyoruz. Buradan kontratlar bölümüne. Ama biraz hızlı davranmanız lazım. Her an gidebilir. Şu altta ortadakine. 90 dakika Zula oyna. 1000 Zula parası veriyorsunuz. Süresiz Mehmetçik kazanma şansı var. Hani bugün bitmeden siz de hemen erkenden oynayın bence. İnternet kafeye girdik, şimdi bir el atacağız.
Kelle avcısı. 3 kişi. Kelle avcısı.
Lan tam da adamların base'ine gitmişiz ya.
Tam kafadan. 2 kişi.
Lan birinci olacağız ya herhalde bu ortada. Lan birinciyiz de bakalım devam ettireceğiz mi? Gelmesini istediğiniz bir oyun modu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
3 kişi. Tam kafadan. Kasap. Kelle avcısı. Seri katil.
Bir seri katil olduk.
Seri katil. Kelle avcısı.
Ulan o adamı önce vursam ölmezdim ben. Neyse. Sağlık olsun.
2 kişi. Tam kafadan.
Bombayla da öldüler. Bu oyun kesin birinciyiz ya. Kesin demeyek ya.
3 kişi. Kelle avcısı.
Onu da çaldık.
Bir takımdaki oyuncuları bir baksana.
Kasap. Kelle avcısı.
1025'te.
Seri katil. Seri katil. Tam kafadan.
Oğlum şurada biri var mı? Kesin gelmiştir. Ulan ne kolsuzuz.
Seri katil.
Çok kolsuzluk yaptım ya orada. Oğlum burada biri var mı? Hop kafadan.
Tam kafadan.
Bunu çalamadık ya, çalsak iyi olurdu. Kimse kalmadı ya karşı takımda.
2 kişi. Kelle avcısı.
İnşallah adamlar gelir ya karşı takıma.
Tam kafadan.
Şu an iyi ilerliyoruz.
İki kişi. Kelle avcısı.
Hala bize yetişen yok.
Üç kişi. Kasap. Tam kafadan.
Adamlar üste çıkmışlar ya. O burada doğuyorlar değil mi? Öldük be, neyse. Burada pompalı oynamak eğlenceli. Bir dahaki belki videoda o da girebilir. Of, arkadan vurdular.
Tam kafadan. Tam kafadan.
Şu mermisini değiştirelim de. Adam gelecek yine kesin.
İki kişi.
Hop, biri daha var.
Üç kişi. Kelle avcısı.
Canımız ikiye hop. Onu da alsaydık iyiydi aslında. Ulan adamlar pusuyor ya. Bir de pompalıyı da almış, tek atıyor. İyi öldürdüler. Adamda pompalı da var, yaklaşmak istemiyorum.
Tam kafadan.
Ama yaklaşacağız mecbur.
İki kişi. Üç kişi. Katil avcısı.
Of. Lan fena pusuyorlar ya.
İki kişi.
Çok pusuyorlar ya. Pusmasalar aslında iyi oyun olacak da. O adam bize yetişmiş lan. Aha bu adam bize yetişmiş.
İki kişi. İntikam. Üç kişi.
Adam iyi oynuyor ama. Neyse son bir puan ya, bizi geçemedi aynen. Bir kişi öldürsek bitiyor.
Maçı kazandın.
Birinciyiz. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.